Öncelikli olarak tabii İstanbul Üniversitesi gibi köklü ve geçmişi olan bir üniversitenin birimi olmasından dolayı bir önemli avantaj içermekte. Bir diğer olarak bildiğiniz üzere fakültelerin ve üniversitelerin uluslararası akreditasyona sahip olmaları oldukça önemli. Bizim fakültemiz de uluslararası akreditasyona sahip, IRO akreditasyona sahiptir. Ve bu anlamda da yurt dışına giden öğrencilerimizin de yönetici eğitimini elde ettiklerine dair bir sertifika ile dışarıda da çok rahat bir şekilde diplomalarını kullanabileceklerini söyleyebiliriz. Bunun yanında fakültemiz genç bir fakülte olmakla birlikte esas itibariyle ülkemizin ilk ve tek ulaştırma ve lojistik fakültesi. Bu anlamda da hem lojistik ile işbirliğini oldukça etkin bir şekilde yürütmekte. Zaten fakültemizin kuruluşunda lojistik firmalarının önemli bir yeri bulunmakta. 40 lojistik firmasının imece usulüyle bir araya gelerek fakültemizi kurmuşlardır ve bu çerçevede hem geçmişte hem de bugün bu lojistik firmalarıyla son derece kuvvetli bir ilişki içerisinde olduğumuzu söyleyebiliriz. Aynı zamanda tabii özel sektörün dışında kamu sektörüyle de etkin bir işbirliği içerisinde bulunmaktayız. Ayrıca fakültemizi tercih eden öğrenciler ilk 20'sine de bu lojistik firmaları burs vermektedir. Yani toplam 72 öğrencinin 20'si burs almaktadır. Ulaştırma ve Lojistik Fakültesi kuruluşunda yer alan işletmelerle, lojistik firmalarıyla birlikte yeni bünyemize katılan lojistik firmalarıyla da etkin iletişim kurarak öğrencilerden aldığımız CV'leri de onlarla iletişim içerisinde bulunduğumuzdan dolayı işlerine bazıları üniversitede, fakültemizde eğitim öğretim gördükleri zaman bazıları da mezun olduktan sonra çok rahat bir şekilde iş bulduklarını söyleyebiliriz. Ulaştırma ve Lojistik Fakültesi teknolojik imkanları bünyesine katmış olan bir fakülte. Bu çerçevede bilgisayar laboratuvarlarımızı oluşturmaktayız ve bu bilgisayar laboratuvarlarında özellikle sayısal derslerin öğrencilerin etkin yönetimi geliştirmeleri, optimizasyonu sağlamaları ve bir takım sayısal yöntemleri, uygulamalarını sağlamalar açısından uygulamalı öğrenimlerini bu bizim bilgisayar laboratuvarlarında gerçekleştirmekte. Tercih yapacak olan öğrencilerimizin özellikle ülkemizin ekonomik gelişimini de göz önünde bulundurarak ekonomik gelişime paralel olarak lojistik sektöründe hızlı geliştiği ve ülkemizde de lojistik sektörünün öncü bir yeri olduğunu bilerek tercihlerini bu yönde gerçekleştirmeleri ve bu eğitimi de en iyi veren İstanbul Üniversitesi Ulaştırma ve Lojistik Fakültesi'ni tercih etmelerini önemli tavsiye ettiğimi bildiririm.